Bugün sizlerle birlikte Minecraft pardon, aynen Minecraft Pocket Edition
Oynuyoruz.
Ne oynuyoruz? Minecraft Pocket Edition. Yanımda kardeşim var, bir de Emir var.
Evet, iki tane Emir var.
Fransa'dan geliyorlar. Evet, Minecraft Pocket Edition'ı oynamaya başlıyoruz. Oyna diyoruz.
Dur ben
Tamam. Hangisini oynayalım? Emir oynayacak. İstediğini oyna.
Ben onu seviyorum ki.
Şu anda Tamam, çıkalım.
Hayır, bu değil.
Girsin mi çıksın? Girip arkadaşlar biz hemen halledip geliyoruz.
Hayır.
Evet arkadaşlar, geri geldik. TNT aç. La, ah. Evet arkadaşlar, TNT açılıyor. Evim var. Gizli bölümlerini kesinlikle göstermek yok.
Evet, ne yapacağız?
Bir tane gizli bölüm göstereceğim.
Ne yapacağım
Açıyor mu? Açıyor mu? Açıyor mu? Açıyor mu?
Ay ay.
Açıldı mı? Açıyor mu?
Böyle mi?
Açıyor mu?
Hayır. Ay ay ay. Ay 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 ay.
Açıyor.
Ay, ne yapıyorsun?
Ha, bu arada senin ilk YouTube'a girişinde. Yoksa daha önce bir Ha, burada gizli yer arkadaşlar. Yani gidiyorum. Ben bunu nasıl girebilirim? Bir de sen soru sormuşsun. Sen daha önce hiç YouTube'a çıktın mı?
Ay.
İlk çıkış. İlk çıkış. Heyecanlı mısın? Çok.
Dur.
Tamam.
Ne yapacağız?
Evimiz şöyle çok güzel. Şimdi üst kat. Evet. Güçlü. Evet.
Ne yapacağız?
Bir de orayı bir kapatsana şurada. Doğru dürüst.
Yaklaş.
Ha, tamam. Şimdi üst kat yapabiliriz.
Ben de
Ne mi?
Araba zaten. Buraya full cam yapacağız arkadaşlar. Kapıları gördün mü? Oraya full cam yapacağız bize. Evet.
Nerede gidiyor?
Eve gitti.
Ama
Arkadaşlar ben bunun hakkında bilgi vereyim. Emir'in hakkında. Adı Emir. Soyadı bilmiyorum. Soyadı
soyadı ben bilmiyorum.
anlaşılmıyor. Fransızcadan geliyor ya. Fransa'dan geliyor.
Evet.
Hastalanmış mı ne? Sonra kardeşi de sünnet olmuş.
Ne yapıyorsun?
Ve camla beşi.
Hayır değil.
Kulaklarını koy.
Ben
Söylememiş arkadaşlar söylüyor. Bunları söylüyor.
tamam tamam. Dur.
Arkadaşlar şu anda hediye yağmur sesinden hiçbir şekilde anlayamıyorum.
Böyle mi? Ne olsun?
Mesela azıcık daha sesli konuşsa.
Böyle böyle böyle.
Evet. Azıcık da sesli gördüğünüz gibi azıcık sesli konuş, yağmur sesinden duyulmuyor.
Tamam.
Bu arada arkadaşlar yağmur Naila diyorum Minecraft'ta. Oha oha.
Tamam tamam.
Nasıl biliyorsun? Abi bunu nasıl kadar? Yani şuraya bir tane çok sesi var. Şuna bak. Bir dakika şu camı ben çeksem.
Hadi.
Sesimiz duyuluyor değil mi ya?
<laughs> Yağmur benim kulaklarımı hipnotize etmiş. Çok güzel olacak bu ev. Bu evin güzel. Bu evi beğenmeyeni döveceğim Minecraft'ta. Bir de arkadaşlar bir şey denemek istiyorum. Uçuyorum lan. Oha. Beyler oyunuma girdi. Var ya gözükmüyordu daha demin değil mi şura? Öyle uçuyordu.
Dur dur dur. Eve göster.
Arkadaşlar ben bir şey deneyeceğim yani.
Bak. Dur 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 bak.
Dur tamam.
Yatak gibi. Evin yatak gibi görünüyor bana.
Evim yatak. Arkadaşlar bir tane kanaldan gördüm. Kanalın ismini vermek istemiyorum. Gören yüzü olursa lütfen küfür etmeyin. Neredeydi benim aradığım şey? Aslında blokla mı kaplasam? Hadi lan o zaman blokla kaplayalım. Hangi blok? Şunu kaplayalım.
Oh. Ne yapıyorsun?
Anlarsınız.
Nerede bu?
Ama bunu sabahtan beri arıyorum. Nerede şimdi? Anladım.
Örümcek mi? Hı.
Allah abi bir yere taşını. Lansın benim başıma bela mısınız? Aha bak. Arkadaşlar şu görmüş olduğunuz Enderman o asla hiçbir şey olmaz. Evime yaklaşmayın. Bunları öldür. Arkadaşlar bunları öldürüp geliyoruz. Arkadaşlar 7 dakika olmuş ben. Bundan sonra 8 dakika oldu. Bundan sonra Emir yapacağım. Hadi oyna.
Ne yap?
Acıdı mı? Aynı tasarımdayım. Arkadaşlar bunlar bize şimdi bir tane hamburger bir şey mi? Neydi onun adı? Ne? Maldoni'nin bir şey getirdiler. İğrençti arkadaşlar. Neydi onun adı? Adı ne? Şu sarı, mavi, beyaz falan vardı ya. İçi hamburger ne onun adı?
Hı.
Ne oluyor lan?
Aman tanrım.
Beyler şu an çok kötü bir tadı var. Ben hiç beğenmedim. Eğer içinizde beğeni varsa, beğenen varsa onun sizin kararınız, benim değil. Beni canlı yayında izleyen varsa abi senin canlı yayında canlı sohbet et. Acıyor mu?
Bak dur dur dur, yama yama yama.
Acıyor. Sen yap otur, ben gelirim. Geri geldim.
Dur 5 dakika. Dur.
10 dakika oldu. Video istiyorsan burada bitirelim yani, 10 dakika olmuş. Bitirelim video.
Tamam.
Evet arkadaşlar, videonun sonunda. Bu arada kanalıma abone olmayı ve videoyu like atmayı unutmayın. Videoyu like atarsanız ve kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz.
Elma ne?
Bitirelim. Video artık burada.
Bitti mi?
Bitirelim. 11 dakika olmuş. 15 dakikadan fazla çekemiyorum. Yetiştirmem lazım. Hadi be.
Ne be?
E bitirelim ya.
Tamam, eve mi?
Hayır, videoyu bitirelim.
Nerede bahçe?
Dur. Arkadaşlar dediğim tekrardan geçerlidir. Enes sen de kanalıma pardon abone olmayı unutmayın de.
Hı.
Tamam.